Arkadaşlar merhaba. Yıllardır domatesimizi toprak altından sulamalı pes şişeyle dikiyoruz. Sudan %90 üzeri tasarruf ediyoruz. Hastalık böcek olmuyor. Ve çok verimli oluyor. Lezzetli doğal domates topluyoruz. Bahçemizdeki otlara dokunmuyoruz. Bunlar büyüdüğü zaman dikimden 30-40 gün önce bel ile alt üst ediyoruz toprağı. Bunlar gübre oluyor. Gübre olarak bu yeterli oluyor. Başka gübre vermiyoruz. Şimdi toprağımızı kaldıralım bir, şişe girecek şekilde. Bu sene kenarlarında bu şekilde çevirdim ki yağmur sularından toprak suyunu iyice alsın, suya yakın bir domates yetiştirelim. Hatta orada orta sürüldü ve göbe oldu. Biraz derin dikiyorum. Bunu 5 litre veya 10 litrelik şeyle dikebiliyoruz. 5 litrelik şeyle dikersek 2 adet domates fidesi, 10 litreye ne dikersek 4 tane fidemize rahatlıkla yetiyor. Şimdi şişemizi alalım. şişeyi aldık. Şimdi üstten bir, iki, üçüncü boğumdan bir delik deliyoruz. Matkatla veya beşlik çiviyle. Bu hava alması için. Şişemiz var. Biraz geniş edelim. Biraz geniş olması gerekiyor. Şimdi alttan üçüncü boğumdan. Bir, iki, üç. Şey çevresine dört tane delik vereceğiz. Deliklerimiz tamam. Şimdi bu deldiğimiz delikler toprağın 15 santim altında kalacak. O şekilde kenarını dolduruyoruz. Bu taşları almakta fayda var. Kökler daha iyi gelişiyor. Ancak çok büyük olmadığı zaman almaya gerek yok. Şişemin kapağını açalım. Şimdi domateslerde çoğunlukla ilk veren domateslerde dipte çürüme olur. Domates çürür, bozulur. Bunun sebebi şu. Toprakta kalsiyum gübresi var ancak bitkinin alacağı formda değil. Evde ki yumurtalarımız bunlar kendi yumurtalarımız. Bunların kabuklarını atmıyoruz. Şöyle ayağımızla bunu bastıracağız. Bir poşete koyduk. İyice bastıralım. Ezesin. Ne kadar ezilirse o kadar iyi oluyor. Bu bitkimize kalsiyum gübresi verecek. Bunda değişik mineraller de var. Çok faydalı. bundan iki yemek kaşığı kadar içine katalım. Şu an için bu yeterli. Şimdi toprağımızdan da biraz alıp içine katalım. Bu topraktaki canlılar da bunları bitkinin alacağı forma getirecek. Hem alttaki delikleri kapatırız biraz. Şu akışı yavaşlar. yeterli. Şimdi buna biraz elma sirkesi katacağız. Elmaları suyun içine iki ay kadar önce koyduk. 2-3 tane çürümüş elma vardı. Şişe kapağını hafif böyle deldik. Şu şekilde hava alması için. Ve bu sirke haline geldi. Biraz sirke ilave edelim. Bu kadar of. yeterli. Şimdi bunlar kendi domateslerimiz seramızda yetiştirdik ve diktik. Şişenin 10-15 santim uzağından bir çukur açıyoruz. Domatesimizi buraya dikeceğiz. Şimdi bu uzamış, bunu yan olarak yatıracağız. Daha iyi köklenir çünkü. Arasından diğerini dikelim. Yine hafif yan yatıralım da gömelim toprağı. iki şişe olursa iki tane çile yeterli oluyor bunu da yine yan yatalım Bakın son fidanızı dikiyoruz. Beş litrelik şişemizin kapağını bu şekilde çiviyle deldik. Bunu sulamada kullanıyoruz. Şimdi bunlara cam suyu verelim bolca. kadar yeterli. Şimdi şişemizi suyla dolduruyoruz. Biraz şöyle kenarlarından alalım. Evet. Kapadığımız yerleri hafif toprakla örtelim ki nemi kaybolmasın. Öyle kapatıyoruz hafif. Bastırmaya gerek yok. Bu su bunların dibini bastırır. Şimdi bu fidelerimiz bu ilk anda yan yatar biraz, akşam serininden sonra düzelir Yarın falan düzelir ve gelişmeye başlar. Şişeye doldurduğumuz su alt deliklerden, üstteki deliklerden yavaş yavaş akar ve toprağı yanlara ve çok derinlere, çok yanlara ve derinlere ıslatır. Bitki kökleri de suyu ve nemi ta takip ederek çok geniş bir alana yayılır. Yani besini bulmakta zorluk çekmez. Şimdi bunu topraksız diktiğimiz için üçüncü gün ve onuncu gün hafif bir su daha vereceğiz durumuna bakıp. Arkasından hiç su vermeyeceğiz. Bunlar büyüyene kadar. 15-20 santim olduğu zaman diblerini doldurup bırakacağız çapalayıp hafif. Çiçek açana kadar havalar serin giderse böyle serin giderse. Çiçek açana kadar su vermiyoruz. Sadece biz çapalıyoruz. Çiçek açıp da domatesleri gördüğümüz zaman şey tekrar dolduruyoruz. Sulama şu şekilde oluyor. Ben şöyle yapıyorum. Domateslerin yaprakları koyu yeşil olmuşsa veya büzüşmeye başlamışsa su veriyorum. Ayrıca çiçekleri var ve domatesler tutmuş görünüyor fındık kadar veya leblebi kadar. Bol bol su vermek gerekiyor. Yani şişe dolduracağız. Bol dediğimiz bu. İkinci ürüne kadar bir şişe daha yetiyor. Sudan yüzde doksanın üzerinde tasarruf sağlıyoruz. Şimdi burada gübre kullanmıyoruz, İlaç da kullanmıyoruz çünkü yeterli kadar su veriyoruz. Hiçbir böcek olmuyor. Tüm böcekler aşırı sulu, sulu bitkilerin yapraklarına gelir. Susuz bitkiye, sert yaprak bitkiye hiçbir hiçbir böcek gelmez. Yani böceklenme olmuyor. Ara sıra da yumurta kabuklarımız olduğu zaman yine böyle takviye ediyoruz, bir iki kaşık ayda bir 40, 45 günde bir fark etmez olduğu kadar e, domateste çürüme olmuyor yoksa diplerinden çürüme yapıyor yüzde 25 30 zayiat oluyor bunda ilaç kullanmıyoruz İlaç kullanmadığımız için tozlayıcı böcekler rahatlıkla geliyor İlaç kullanırsak faydalı böcekler de ölüyor zararlı böceklerin yanında ve tozlanma olmuyor tozlanma problemi olmuyor e, ilaç vermezsek. Domatesleri kesinlikle budamıyorum. Budadığınız zaman bitki budadığınız yerdeki yaraları kapatmaya çalışıyor. 10-15 gün kaybediyoruz. Ve strese giriyor. Ancak budamazsak bütün dallar çiçek doluyor. Diğer videolarımızda var önceki videolarımızda. Aralık ayına kadar don olana kadar bu bitkiler az veya çok çok sıcak havalarda domates verecek, domates alacağız. Bu ektiğimiz domates yani. Asıl domates bu. Tamamen gübresiz, ilaçsız. Kendi halinde budanmadan veren domatesler. Bunlar büyüyecek, toprağı kapatacak. Ne kadar çok kapadırsa o kadar iyi. Çünkü, çünkü toprak ısınmıyor. Toprak ısındığı zaman köklere zarar oluyor. Kökler çalışmıyor. Şimdi bu koyduğumuz sirke ve toprak içindeki canlılar alttan toprağı canlandırıyor. Toprak canlanıyor. Bunlar çalışmaya başlıyor. Ve gübre de, gübre oluyor. Gübreli toprak oluyor bu. Gördüğünüz gibi belle çok rahatlıkla eşiliyor. Önceden kesinlikle kazmayla biraz zor eşilirdi burası. Bunun yüzünden böyle yaptığımız için düzeliyor. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.